Programımızın son kısmında Güner Güner isimli izleyenimizin birinci sorusu cevaplanmıştı, ikincisi kalmıştı. Şimdi onu tercih etmek istiyorum efendim müsaadenizle.
Buyurun kardeşim, buyurun. <clears throat>
Kur'an'ın kesin, hatasız ve Allah katından olduğuna inanıyoruz. Neden Allah sanki bu konudan pek emin değilmiş gibi sizi işitmezler, Allah'ın konuya hakim değil sanki işitseler bile cevap veremezler parantezi kapatıyor. İşitip işitmediklerini bilmiyormuş gibi bahsediyor. Acaba çevirilerde bir hata olabilir mi şeklinde bir düşüncesi var.
Evet.
O konuda ne dersiniz efendim?
Şimdi kardeşimize de teşekkür ediyorum. Böyle ince noktaları hani bulup bulup e, iletiyorlar.
Çok ince, evet.
E, biz de bunların paylaşılmasında yarar gördüğümüzden e, bunları e, değerli izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Evet.
Şimdi kardeşimizin konu ettiği ayet e, Ra'd suresinin on üç on dördüncü ayeti. Şimdi ayette bulabildin mi?
Rahat mı dediniz efendim?
Ha, Ra'd suresi on üç on dört.
Bir bakayım şuradan ilk önce de ee,
Ha. Orada <clears throat> bildirilir. Yani oradaki bir ayetteki ince noktaları e, dikkatini çekmiş.
on üç on dört dediniz değil mi efendim?
Evet, on üç on dördüncü ayetler.
Hı, tamam, buldum.
Ve olay yine şirk konusu olduğundan dolayı bir kat daha önem arz ediyor da onun için şey yapalım.
Hı. Evet.
Lütfen bir okur musun?
on üç on dört.
on üç on dördü.
Gök gürültüsü onun he, Rad on üç değil mi efendim?
Şimdi
Yanlış olmasın.
on üç on dört rahatta.
Tamam. Rad.
Sen rahat değil senin bulduğun herhalde.
Rad suresi.
He, yok. Şimdi e, on üç on dört beraber mi?
Hayır, ayrı ayrı paragraf halinde yazılmış.
De, değil, o başka sure herhalde, dur.
Öyle mi?
Allah geceyi gündüze sokuyor, gündüzü de geceye sokuyor. Güneşi ve ayı insanlığın yararlanacağı yapı ve işleyişte yaratmıştır. Hepsi adı konmuş bir müddet için akıp gidiyor. İşte bu, mülk kendisinin olan aziz Rabbiniz Allah'tır. Şimdi arkadaşın dediği noktaya geldik.
Hmm.
Onun aslarından yakardığınız kimseler bir hurma çekirdeğinin zarına bile sahip olamazlar.
Hmm. Evet.
Onları çağırsanız, onlar çağrınızı işitmezler. İşitseler bile size cevap veremezler.
Evet.
Kıyamet günü de ortak koştuğunuzu kabul etmezler. Sana her şeyden haberdar olan Allah gibi kimse haber veremez. Bu ayette geçen, bak, onları çağırırsanız onlar çağrınızı işitmezler.
Evet.
Bir.
İşitmezler.
İşitseler bile size cevap veremezler. İşitseler bile. İşitiyor mu, işitmiyor mu?
Tamam.
Allah işitiyor mu diyor, işitmiyor mu?
Bir de o. Ha.
Bu noktaya dikkat çekmiş.
Ha.
Ve burada e, dediği şey şöyle, e, neden Allah bu konudan pek emin değilmiş gibi sizi işitmezler?
Değilmiş gibi.
Allah konuya hakim değil sanki de işitseler bile cevap veremezler.
Hmm.
İşitip işitmediklerini bilmiyormuş gibi bahsediyor diyor.
Öyle anlaşılıyor. Evet.
Evet, öyle şey yapmış. Şimdi e, buradaki e, ifadeyi önce şöyle bilelim. Ben bu ayeti arkadaşlara anlatayım. Birincisi, burada konu edilen mabutlar, yani müşriklerin taptığı şeyler, ölüler değil.
Hmm. Hı.
Yani ölüler değil.
Evet.
Bunlar her çağda binlerce örneği görüldüğü üzere insanlardan Rab, ilah edinen kimseler.
Her çağda.
Her çağda. Ölüler dedim, ölmüş insanları kastetmiyorum burada.
Hmm.
Hani taştan, topraktan heykeller var ya, putlar var ya, ölü dedim, o cansızlar değil yani.
Cansız. Hmm.
Onlar değil. Burada kastedilen, e, hani Rab edinilmiş şıhlar, şeyhler, kutuplar, aktaplar falan filan var ya, onlar yani.
Hmm. Evet.
Hmm. Yani sahte putlar, yürüyen putlar vardır toplumlarda.
Sahte ilahlar.
Bunlar onlar. Burada Allah diyor ki, onlara ne yaparsanız yapın, onlar size bir yarar sağlamaz.
Hmm.
Hatta bir ayette ne diyordu? Üzerlerine sinek konsa bile bir şey yapmazlar, öyle bir şey yok.
Sığmazlar.
Hiçbir hayırları olmayan, ne kendine hayrı var, ne de size hayrı olur.
Evet. Bir de başkasına. Evet.
Öyle. Buradaki bahsedilenler bunlardır. Bu bir. Onun için onlar size e, ne diyor? Siz işitmezler. Bunun anlamı size kulak vermezler.
Hmm. Ha, kulak vermezler.
İşitmek kulaklarıyla duymazlar anlamında değil yani.
Kulak vermezler.
Hani esas işitme sözcüğünü biz Türkçe'de de şey yapalım. Esas kulak verme. Sizi dikkate almazlar bakın.
Hmm, tamam.
Bu bir. İkincisi, işitseler bile, sizi duysalar, kulak verseler bile <clears throat> size cevap veremezler.
Hmm. Mesela be. Hmm.
Burada bir şeye daha dikkat çekeceğim. <clears throat> Cevap vermek demek, sözlü karşılık evet hayır demek değil.
Hmm.
Cevap isteği kabul etmek demek.
İsteğini kabul etmek.
İsteği kabul etmek demek. Ben. Yani sen bir şey istiyorsun ya, hmm. isteğini yerine getirmeye cevap verme denir. Hmm. Cenab-ı Hak ne diyordu? Ödûni istecib leküm.
İsteyin ki
Bana yakarın size cevap vereyim diyor.
vereyim. Ha.
Cevap vereyim demek, ey kulum olacak olmayacak demek değil. Bak Allah'ın cevabı, yani bu taleplerdeki cevap isteğin yerine getirilmesidir.
İsteyin ki yerine getireyim.
Hmm. Yoksa karşınıza geçip de yok o olmaz, yok o olur tamam falan filan yaparız de demek değildir yani.
Evet.
İsteğin yerine getirilmesi isticaptır, tamam mı? O cevap verme odur.
Evet.
Yani bu ayrıntıyı da bilelim.
Evet.
Hani işte Kur'an ayetindeki de o örneği de vereyim. Bana yakarın ki size cevap vereyim. Öyle mi?
Evet. O şekilde.
Şimdi o cevap, Allah'ın cevabı nasıldı?
Yani size evet hayır demek, tamam tamam dua ettin ya, kabul ettim, onu karşılayacağım.
Hmm.
Öyle ne istediysen onun verilmesi sana cevap verilmesidir.
Öyle değil. Kabul edilmesi.
Onun için bu yani yürüyen putlardan bir şey istemeyin.
Boş yere.
Ha, kulak asmazlar.
Evet.
Biraz fazla sıkıştırsanız da isteğinizi yerine getiremezler yani.
Zaten getiremez.
Getiremezler yani. Yani bunun anlamı istediklerinizi yerine getiremezler demek.
Hmm.
Onun için veya şeyiyle dediğim zaman o sahte putların niteliklerini, iki karakterini şey yapıyor.
Hmm. İki karakteri.
Bir zaaflarını, bir de karakterlerini.
Hmm. İkisini ifade ediyor.
İkisini ifade eder. Onun için ayetlerde herhangi bir anlamda çelişki veyahut da Allah kesin bilmezmiş gibi bir ifade falan filan yok yani.
Anlam çıkmaz.
Öyle bir olay yok.
Evet.
Bu ayrıntıyı da bu kardeşimize hmm. burada belirtmiş olalım.
Çok teşekkür.